Eda, Eda kalk uyan. Eda uyan diyorum sana. Ay, bu cıvık da kızım ahtapot gibi sarılmıyor mu? Eda uyan.
An, ay, anne. Ay, anne yine mi odamıza girdin sen? Farkında mısın bilmiyorum ama biz yeni evliyiz. Biraz ayıp oluyor.
Aman malak gibi uyuyor. Duymaz. Hadi kalk inin aşağı. Dayın geldi.
Ne, dayım mı geldi?
Ha.
Tamam hemen geliyoruz. Anne çıksan da kocamı uyandırsam diyorum.
Ne? Ay benim yanımda uyandıramıyor musun?
Belki biraz utanıyorum.
Terbiyesiz.
Tarık, aşkım, hadi kalk.
Hmm. Hmm. Hı?
Hadi uyan bebeğim.
Çok sevindim seni tanıdığıma. <laughs> Yahu neresi patavatsız bu gencin? Ha?
Ee, huysuz kaynanan benim arkamdan patavatsız mı dedi?
Demek açık sözlüsün delikanlı. Söyle bakalım bir işin var mı?
Aa, Tarık tabii ki çalışıyor dayı.
Ee, evet evet, Betüş'ün yanında çalışıyorum ben.
Pasta siparişi götürüyor.
Ah zavallı kızım acıdı da kardeşinin kocasına iş verdi.
Hiç de değil anne. Böyle bir elemana ihtiyaçları vardı.
Sen onu külahıma anlat, gelsin de yüzleştireyim. Var mısın iddiaya?
Olur, seve seve.
Tamam, ben kazanırsam bu evden bir hafta yok olacaksın. Biraz kafa dinler, kızımla baş başa kalırız.
Anne.
Kabul kabul, tamam tamam. Yalnız ben kazanırsam siz bu evden bir hafta uzaklaşacaksınız. E malumunuz evlendiğimizden beri tepemizdesiniz de esas biz Eda ile biraz baş başa kalalım, öyle değil mi?
Terbiyesiz, küstah cıvık. Tamam, varım iddiaya.
<laughs> Ne eğlenceli bir ev hali değil mi? Her gün aynı şeyi yaşıyoruz.
Dayıcım hoş geldin.
Ah, güzel civcivim benim.
Aa, Betüş sen nereden çıktın ya?
Aa, bahçe kapısından. <laughs>
Ha, ha Betüş gelmişken soralım kendisine.
Aa, soralım hadi.
Hı, hadi bakalım.
Bana mı?
Hı hı.
Ne soracaksınız?
Betüş'cüğüm sen e, bana acıdığın için mi beni işe aldın yoksa böyle bir elemana ihtiyacın olduğu için mi?
Aa Betüş sakın ikisi de deme. Çok büyük bir iddiaya girdiler.
Aa, tabii ki ihtiyacım olduğu için aldım. Ben Tarık'a niye acıyım ki?
Doğruyu söyle Betüş, bu cıvığı rencide etmemek için. Ah anneciğim çok ihtiyacım vardı onun için aldım deme. Biliyorum yufka yüreklisin ama vereceğin cevap annenin gururunu kurtaracak.
Ay tabii ki de doğruyu söylüyorum anne.
Yuhuu! Yabadabadu! Bir hafta yok Dudu. <laughs>
Biri bana burada neler olduğunu açıklar mı lütfen?
Ben anlatayım. Gel otur.
Ama sonra sen de bana neler olduğunu anlatacaksın. Zira bu aile manzarası beni çok şaşırttı.
E, Tarık'cığım kahvaltın bittiyse biz çıkalım hadi.
Hemen geliyorum. Bir lavaboya gideyim, iki dakika içerisinde buradayım.
Ha, siz ona yarım saat deyin.
O kadar ısrar ettim, hala bana olanı biteni anlatmadın.
Bunları yalnızken konuşmalıyız dayı.
Ne fısıldaşıyorsunuz öyle?
Sana ne? Dayı yeğen özel bir şey konuşamazlar mı?
Sen karışma.
Azarlama kocanı, ayıp.
O benim kocam değil.
Aa, senin kocan olmayabilir ama bizim babamız. Ezme adamı.
Size inat hemen döndüm anneciğim. Karıcığım. Canım, aşkım. Akşama görüşürüz, tamam mı?
Tamam tatlım.
Ha bu arada anneciğim eve döndüğümde siz de burada olmazsanız iyi olur. Malum iddiayı kaybettiniz de.
Şimdi seni...
Gidebiliriz.
<laughs> Tamam peki. Hadi herkese hoşça kalın bakalım. E, dayıcığım öğleden sonra kafeye uğrarsanız size bir şeyler ikram ederiz. Hem de konuşuruz.
Tabii gelirim Betüş, merak etme. Dudu, damadına niye öyle davranıyorsun?
Tarık bir fani ya, o yüzden dayı. İçi almıyor kadının. Sadık enişteme nasıl davranıyorsa Tarık'a da aynı öyle davranıyor.
Sadık'la hala uğraşıyor musun?
Evet. Son nefesimi verinceye kadar da uğraşacağım kızlarımı ayırmak için.
Dudu. Ne yapıyorsun sen?
Hiç. Hiçbir şey abi.
Nedir o ışığı yanıp sönen?
Ama telefonu sessize almış, çaldıkça kapatıyor.
Kesin o kart zampara arıyordur.
Kim?
Hiç kimse.
Umur.
Umur mu?
Ya Umur, annemin sevgilisi.
Hay yaşa kızım, hay yaşa.
Yalan söylüyorlar. Yok böyle bir şey.
Aa, ben hayatımda yalan söylemiş birisi değilim dayı.
Dudu, bu yaşta kadın. Utanmıyor musun? Kim bu adam?
Anlat bakalım.
Demek Dudu ikinizin evliliğine de kafayı taktı ha?
Şimdi de sıra bize geldi. Her gün sihirler, tavırlar. Tarık'la beni ayırmaya çalışıyor şimdi de.
Hmm, demek sizi bir periyle evlendirmek istiyordu. İyi de kendisi niye bir faniyle görüşüyor?
Aa, sen Umur Bey'i biliyor musun dayı?
Biz söyledik.
E, kızmadın mı?
Kızdım tabii. Kızmaz mıyım? Adam kim? Neyin nesi? Kimin fesi? Hı? Kız kardeşime layık mı? Hı? O adam bir karşıma çıksın. Onu bir güzel alıp iyice bir konuşacağım. Sen benim kardeşimi hak edecek biri misin? Göster bana diyeceğim. Tıpkı eskiden Taci'ye yaptığım gibi.
Şey...
Dayı, açık açık konuşalım mı?
Evet.
B- Bence Umur Bey'le karşılaşsanız bile onunla bu konuşmayı yapman doğru değil.
Ne münasebet.
O babam gibi biri değil dayı. Ters insan, ters. Hem senin ona sunacağın testlerden geçebilecek biri olduğunu hiç sanmıyorum. Boşu boşuna annemle aranız bozulacak. Hepsi o.
Dudu benim bu hayattaki tek kardeşim. En kıymetlim. O bir erkeği seviyorsa benim o erkeğin de onu sevdiğinden, onun için her şeyi yapmayı göze alacağından emin olmam lazım. O kadar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.